Bugünkü videomuzun konusu fabrikasyon çıkışlı Rifter, Peugeot Rifter aracın mercek halojen ampullerini led ampule değiştirme. Bunu yapmanız için ayrı bir aparat almanız gerekiyor. Onun haricinde alacağınız led ampullerin hiçbirisi bu araçta montaj imkanı vermemektedir. Ve ben videoya da baktım. Bununla ilgili olarak bir tane bile video çekilmemiş. Çok para vermenize gerek yok. Benim videom vasıtasıyla daha kolay bir şekilde aracınızı mercek ledlerini, normal merceklerini led ampule takabileceksiniz. Bakın, orijinalin üstündeki halojen lambayı monte etme aparatı bu. Bu aparatta siz herhangi bir aldığınız led ampulü buraya monte edemiyorsunuz. Aşağıda sonra linkini verdim. Bu aparatla bunu ben uyumluluğunu kontrol ederek aldım. Bu aslında Renault araçı zannedersin. Onun için satılıyor ama Peugeot'a uygun bir aparat. Bununla birlikte led ampulünüzü monte edebileceksiniz. Bu video hiç çekilmemiş maalesef. Gördüğünüz gibi aparatı ledin üstüne taktım. Diğer orijinal aparat taktığım zaman led buraya girmiyor. Girmediğinden dolayı da montaj imkanı yok. Bu parçayı görüyorsunuz. Bu benim aldığım parça. Üzerindeki parça ise şurada birebir aynısı. Arka kısmı boşta olan. Siz yalnızca şuradaki parçayı şunu tırnaklarından çıkartarak geri alacaksınız. Tırnaklarından çıkarttıktan sonra sadece bu parçası kalacak. Bu da led kablosunu buna takacaksınız. Yani üzerinde o parçanın durmasına gerek yok. Benim dediğim aparat aldıktan sonra da bunu kolay bir şekilde montajını yapacaksınız. Zaten tırnakları var orada. Şuradan iç kısmı şu köşelerdeki tırnağa gelecek şekilde montajını yapabilirsiniz. Montaj işlemi tamam. Yalnız şunu belirtmek isterim. Çekeyim bir saniye. Çok net belli olmuyor ama burada ulaşım bayağı zor. O aparatı oraya takmak biraz zor. Biraz el becerisi gerektiriyor ama yapabilirsiniz. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi fabrikasyon çıkışlı mercek içindeki halojen ampulü LED'e çevirdik. Hem ufuk çizgisi gözüküyor hem de çok daha görüş açısı açısından daha güzel bir Görünüm sağlıyor. Ben normal kısaları da H1'leri de led olarak değiştirdim. Onlar basit değiştirmek. Uzunları pardon, H1'leri uzunları da led olarak değiştirdim ama kısaları değiştirmek için aparatsız değiştiremezsiniz. Ve bu konu hakkında bir tane yorum ve yapan kişi yok. Bir tane usta yapmış, ne olduğunu açıklamamış. Ben tesadüfen bu parçayı baktım, birbirinin aynısı. Aldıktan sonra kolay bir şekilde montajını yaptım. O parça olmadan LED ampulünü o mercek ledin içerisine montaj yapma imkanınız yok. Açıklamalar kısmında nereden aldığımın da linkini yollayacağım. Bu. Kolay gelsin.